Sıradaki konuğumuz klinik gerontopsikiyatrist Mefküre Ülker. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Özge Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Çok sevindim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Emsal Hanımcığım.
Çözümlenemeyen depresyonlar ilerleyen yaşlarda demansa yol açıyor mu? Yani yetişkinlik yaşında depresyonlarını tedavi ettirmeyen, bunun içinde yaşayan kişilerde demans daha mı yaygın?
Tabii bunu genel olarak aslında söylemek doğru değil ama eğer uzun seneler, yani gençlik dönemlerinden itibaren eğer ki yaşarlarsa insanlar ve bunları tedavi de ettirmezlerse, evet, ilerleyen süreçlerde demansın bir türüne yakalanma riski çok daha fazla maalesef ki.
Hı hı. Depresyon ileri yaşlarda da oluyor.
Evet.
Yaşın getirdiği bir depresyon durumu da var bildiğim kadarıyla yaşlılık halinde.
Aynen.
Bu da yine demansı tetikleyen bir şey midir?
Kesinlikle. Özellikle dediğiniz gibi yaşlılarda, çünkü kişiler şöyle düşünmeniz lazım. Anne baba, çocuklar ve belirli bir yaştan sonra çocuklar evden gittiği zaman anne baba evde yalnız. Bir de hele eşin biri vefat ettiği zaman kişiler maalesef ki yalnız kalıyorlar.
Evet. Hı hı.
Ve bu depresyona tetikliyor maalesef ki. Tabii tedavi de edilemediği için veyahut da etmedikleri için öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Maalesef ki bu kişilerde gerçekten bilişsel olarak çok fazla çöküşe, çok hızlı bir şekilde de çöküşe sebep oluyor.
O aslında depresyonun bunu tetiklemesinin sebebi yani biraz da bazı şeyleri unutmak isteği de olabilir mi? Yoksa beyindeki tamamen bazı şeylerin bir mekanizmanın bozulması mıdır?
Hı. Yani aslında dediğiniz gibi her ikisi de olabilir.
Hı hı.
Ama yoğunluk aslında beynin yaşla birlikte tabii ki bazı işlevleri doğru düzgün artık yerine getiremediği. Yani yaşlandığı gibi o da yaşlanıyor yani, aynen öyle, ama dediğiniz gibi altında yatan diğer nedenler de olabilir ve mesela travmatik gibi durumlar olabilir.
Her şey yaşlandığı gibi o da yaşlı. Hı hı.
Burada kişiler en azından bir terapi alırlarsa, bir destek çok daha iyi olacaktır o zaman.
Çok daha iyi olacak.
Peki bunları genç yaşta engelleyebilirler mi, önleyebilirler mi?
Aynen öyle.
Hı hı.
Önlem alabilir miyiz? Ne yapmalıyız?
Tabii ki yani depresyonu kesinlikle kişiler ilerleyen yani kendisine zaten farkına varacaktır. İşte
Etrafı da varacaktır.
Ya da beynin daha...
tabii etrafı değil mi? Yani mesela atıyorum 20, 30, 40'lı yaşlarda işte depresif bir duruma düştüğünüz zaman depresyona zaten çoğunlukla evden çıkmak istemeyeceksiniz. Doğru düzgün işlevlerinizi yerinize getiremeyeceksiniz. Neden? Devamlı yatak odasında veyahut da kanepenin üzerinde pijamalarınızı giyip oturacaksınız.
O belki kısa bir dönem bazı insanlarda olur ama
Hı hı.
Kısa bir dönem, evet.
demansa...
Yaşanan bir şeyin üzerine yani bir olayın üzerine yaşanan depresyonla genel depresyon hali çok
Çok fark var. Tabii ki.
Ah, okey.
farklı değil mi?
Tabii ki.
İkisi çok başka şeyler.
Çok farklı şeyler. Özel örneğin çok sevdiği bir insanı kaybettiğini düşünün. Bu ilerleyen zamanlarda, süreçlerde işte o Yas dönemi biliyorsunuz. İnsanlardan tabii farklı 2-3 ay, 5 ay, bazı eşler olursa 6 ay örneğin. Ama Özge Hanım'ın söylediği şey komple farklı. Gerçekten de uzun süreli soluklu olduğu zaman insanı gerçekten eğer ki ilk dönemlerde hadi gitmediniz diyelim ama bazı şeylerinizi artık yapamıyorsanız genç yaşlarda bu sizi gerçekten çok kötü etkileyecektir yani.
Hı hı. Hı hı.
Yani erken yaşta da demansa yakalanma riski de böylelikle aynen olmayacak.
Riski de böyle başlıyor. Peki demans hastalarına psikoterapi uygulanması mümkün mü? Böyle bir tedavi var mı?
Özellikle ilk dönemde evet. Çünkü kişiler bazı şeylerin ilk evrelerde kendi dört duvarın içinde tabii ki yaşıyorlar. O dönemde evet kesinlikle bir psikolojik olarak bir destek olmak zorunda. İlerleyen süreçlerde muhakkak almak zorunda hasta yakınları. Çünkü şimdi dışarıdan geldiği zaman bir insan hasta çok daha rahat anlatabiliyor bazı şeylerini. Yakınlık çok daha farklı kurabiliyor. Çünkü gelen profesyonel bir insan ve onun açıklarına, ihtiyaçlarına yönelik konuşuyor zaten. Ama bunu aile ferdi olarak tabii ki sabır da olmadığı için maalesef ki yapamıyorsunuz.
Tabii. Maalesef.
Ama psikoterapi kesinlikle hem ilk evrelerde hem de ilerleyen süreçlerde belirli aralıklarla yapılması gerekir kesinlikle.
Yapılması gereken bir şey ileri yaşlarda. Peki demans hastalarını aktive etmek, yani onları herhalde daha aktif bir hale getirmek için kimler işbirliği yapmalı?
Evet. Ya aslında hastanın tabii ki aktif edebilmeniz için hastanızı çok iyi tanımanız gerekiyor. Bu ilk baştaki kural. Çoğunlukla ilaçsız olarak terapiler dediğimiz aktiviteler, örneğin işte ergoterapi gibi bilişsel terapiler olabilir. Kişinin hobilerinden aslında oluşması lazım ve günlük yaşamından oluşması gerekiyor ki ilerleyen süreçlerde işte kişiler mesela bazı kayıpları olduğu zaman siz en azından destek vererek sanki ona bilişsel olarak hani eğlenceli bir şekilde aktif ediyormuş gibi aslında hissine kapılmaları lazım ki yani motive ederek aslında bu çok daha güzel olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Örnek ev hanımları örneğin. Mesela onlar daha çok işte annelerimiz baktığımız zaman işte ne bileyim temizliktir, ütüdür, bulaşıktır.
Hı hı.
İşte tabii temizliği falan yapamayacaktır ama en azından çamaşırı yıkayıp getirdiğiniz zaman seleyi önünüze diyebilirsiniz ki ya anne bana yardım edebilir misin lütfen?
Bir işe yaramak aslında, bir şey
Buna aynen öyle.
Hayatın içine katmak.
yapmak, hayatın içine katmak.
Aynen, aynen öyle. Aynen.
Hayatın içine katmak.
Hayata dahil olmak aslında.
Biz acı bir kayıp yaşadığımız için ve annem şu an biz varız tabii kızları olarak ama eşini kaybettiği için bizde de mesela aynı durumda.
Sağ olsun. Tabii ki. Evet. Allah rahmet eylesin.
O hala bir kayıp yası halinde ama kendi çabası var.
Tabii.
Çok uğraşıyor bir şekilde bu işin içinden çıkmak için.
Evet. Evet.
Ve mesela onu kendisi çok titiz de bir insan olduğu için ev işleri çok ayakta tutuyor.
Evet.
Yani hala çok sokağa çıkmayı böyle kendine şey yapamadı, ona hazır değil.
Evet.
Ama evin içinde çok aktif. Bu iyi bir şey diyebilir miyiz o zaman?
Çok kesinlikle aktif olması gerçekten çok önemli.
Hem depresyon için hem ileri demans için.
Harika. Aynen öyle. Genel anlamda hem yasını unutmak için de yani unutulmaz zaten yani.
Hı hı. Tabii ki.
Çünkü insanın 40, 50, 60 senelik bazı kişiler eşi Unutamayacaktır ama onu hafife indirecektir.
Kesinlikle. Hı hı.
Onun anılarıyla yaşamak çok daha farklıdır. Ama şu an ağır bir yas dönemin içindeyse aktif olmak evin içinde dahi çok çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Evet, meşguliyet sağlamak aslında.
Çok, aynen öyle.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Burada sadece yas değil ama mesela çok yoğun çalışıyorsunuz hayatınız boyunca.
Evet. Evet.
Ne bileyim bir şirketi yönetiyorsunuz. Ondan sonra bir anda
Evet, evet.
Emekli.
Aynen her şey bitiyor.
boşluğa, her şey bitiyor ve bu da aslında bu tarz demans ya da depresyona sokabilir.
Aynen. Evet, evet. Tabii.
Onlara mesela ne önerirsiniz?
Yani bence ilk
Herhangi bir dernekte mi çalışsınlar?
Hobi mi belki yani?
evet. Hobiler. Yani bence genel anlamda Türkiye'de
Çalışmaktan başka bir şey yapmamış, hiç
Evet.
evet öyle insanlar çok, inanın.
hobisi yok. Var, benim annem.
Evet, değil mi? Yani şimdi şöyle bir olay var burada da tabii insanlar çalışmanın dışında bir hobi yapmadıkları için bir de Türkiye ortamında kişiler çok erken yaşta emekli oluyorlar. Yani
Evet.
Evet.
ben gençlik dönemi düşündüğüm zaman 40'lı yaşlarda emekliydi millet.
Evet.
Yani ne yapılabilir 40'lı yaşlarda çalışmayınca? Bir de hobiniz yoksa büyük bir...
Bir de 80 yaşına kadar yaşayacağınızı düşünün, 90
Tabii örneğin
Tabii ki.
yaşına kadar.
40 sene evdesiniz. Yani bu gerçekten çok hızlı bir şekilde bir düşüşe sebep oluyor. Bu sefer de çevrenizdeki bazı kişiler, çevrenizdeki insanlara sarıyorsunuz canınızın sıkıntısından. Ya söylüyorsunuz işte çocukları, ya anne ya işte bunu yap şunu yap falan dediğiniz zaman bu sefer siz suçlu oluyorsunuz.
Tabii.
<laughs> Aslında hobi olmak çok iyi.
Aslında onları aktifleştirmek onların yararına.
Tabii.
Peki toplumu demans konusunda nasıl bilinçlendireceğiz? Genel olarak böyle bir hani çok hani amiyane bir tabirdir ama halk arasında bunamak, bunaklık gibi ne yazık ki anılıyor.
Maalesef. Evet.
Ve böyle çok normal bir şeymiş gibi ve olması gerekmiş gibi ve onu öyle kabul etmemiz gerekiyormuş gibi bir algı var ama aslında bunu bertaraf etmenin bir sürü yolu var.
Kabul etmiyoruz.
Tabii yani
Sinirli oluyoruz bir de o insanlara
Hı hı.
tabii o gördüğünüz zaman değil mi?
karşı.
Aynen. Yani şimdi şöyle tabii şu tabirleri hiç sevmiyorum. İşte bunak veya demanslı insan falan sanki damgalı gibi.
Kesin.
Şimdi şöyle tabii demans denildiği zaman yaşlılığın normal bir getirgesi değil. Bazı hasta yakınları şöyle bir yaklaşım var. Ya 80 yaşına girdi artık yani.
Zaten.
Hani unutsun ne olacak ki? Ama öyle bir şey değil. İnsan kendini unutuyor burada.
Hı hı.
Yani hastalık boyutunda unutkanlık.
Evet, beslenmeyi unutuyor, saçını taramayı unutuyor.
Tabii her şeyi, her şeyi düşünün, ilerleyen seviyelerde nefes almayı bile unutuyor.
Tabii. Nefes almayı unutuyor, evet.
Evet.
İnanılmaz bir şey yani. Onun için insan bence çevre kesinlikle bu konuda bilgilenmek zorunda. Ve bunu gerçekten uzman insanlar tarafından.
Kesinlikle.
Biliyorsunuz çevremizde her alanda ama bu böyle. Çok büyük bir bilgi kirliliği var.
Var.
İşte atıyorum bir de burada tabii eski hasta yakınları. İşte benim zaten babamda da vardı, hiçbir işe yaramıyor. İşte şöyle böyle gibi o hasta yakınlarını da maalesef ki negatif yönlendiriliyor.
Hı hı.
Yani aslında onları falan dinlemeden gerçekten aynı uzman bir insandan kesinlikle yardım almak zorundalar.
Uzman. Kesinlikle. Peki sağlıklı bir unutkanlıkla demansı nasıl ayırt edebiliyoruz?
Evet. Hı. Yani çok basit bir örnek verebilirim aslında. Örneğin sabahtan bir örnek vereyim. Sabahleyin kalktınız, lavaboya gittiniz mesela diyelim. İşte elinizi yüzünüzü yıkacaksınız.
Bunu yaparsınız yani işte ne bileyim bakımınızı sürersiniz. Ama bunu demans hastası yapamaz. Yani şöyle yapamaz. Lavaboya gider, oraya niçin gittiğini unutur.
Anladım.
Oradan çıkar, atıyorum işte mutfağa gider. Çünkü evin ev hanımıysa özellikle kahvaltı hazırlayacak. Ama mutfağa gittiği zaman oraya niçin gittiğini aslında unutur. Yani evet
Şahısları da unutur mu?
Hı hı.
efendim?
Şahısları da unutur mu?
Tabii ki o ilerleyen süreçlerde, yani burada demek istediğim günlük hayatınızı etkilerse eğer ki unutkanlık inanılmaz bir şekilde.
Kopukluk. Hı hı.
Yani bu bazı hanımlar belki sizin programlarınızda da söylüyorlardı. İşte ben tencerenin altını yakıyorum falan filan.
Hı hı.
Bu böyle bir şey değil. Yani
Ütüyü fişten çekmedi
O
tabii o
falan.
öyle bir şey değil.
başka bir şey.
Değil.
Hayır.
Yani tamamen amacını unutmak o an bulunduğu
Tabii. Aynen öyle. Ne için yani? Veyahut da önüne mesela diyelim eline fırçayı verdiği zaman diş fırçasını, onun işlevini unutmak veyahut işte sorduğunuz zaman çay içer misin dediğinizde işte bu çay ne demektir falan gibi ve onu zaman
çayın. Anladım.
Bayağı.
vermeniz lazım ki ne çayın anlamını şey yapsın.
Ama yani annenizin babanızın 2 gün önce işte nereye gitmiştik, nereye gittik ki demek değil yani, böyle bir şey değil.
Hayır, hayır, aynen öyle, aynen öyle.
Başka bir şey.
Tabii.
Onu çünkü biz de unutuyoruz. Herkes unutabiliyor.
Hepimiz yani o bende de öyle kesinlikle.
Kesinlikle. Peki en çok karşılaşılan demans türleri neler ve belirtileri neler?
Tabii ki şimdi özellikle hanımlardan yola çıkacak olursak bu Alzheimer demansı %70, %80'lik bir oran. Belirtileri ise çok basit, hafıza sıkıntıları, oryantasyon, yönelim sıkıntıları, dil özellikle büyük bir sıkıntı. Diğer ikinci bir rahatsızlık ise yani türü ise vasküler demans dediğimiz damarsal demans. Bu da bir kişinin örneğin bir felç, yani inme geçirdiği zaman eğer ki ilerleyen süreçlerde kişi erken tedaviye yani başlaması ilerleyen süreçlerde kesinlikle yani demansa çevirebilir, öyle söyleyebilirim. Onun yanı sıra üçüncü olarak da en çok frontotemporal demans var. Bu da daha çok beylerde görülen ve çok erken yaşlarda görülen, yani 40, 45, 50, 50 ortası gibi.
Ah.
Tabii burada beyefendiler aslında burada hiç unutkanlık yok.
Ne oluyor orada?
Çok tuhaf bir şekilde. Burada kişilik bozuklukları ön planda. Yani şimdi mesela diyelim demans denildiği zaman unutkanlık hemen deniliyor.
Aa, bunu ilk defa duyuyorum. Ben de.
Aslında türüne göre değişik. Onun için buyurun.
Ha böyle bir anda yani 50 yaşındaki bir beyin bir anda böyle ben işte karımı çocuğumu herkesi bırakıyorum, yepyeni bir hayata açılacağım, böyle şeyler mi?
<laughs> Beyefendi olabilir. Diyebilir. Diyebilir. Örneğin misal diyelim bir işte organizasyon şirketi vardır beyefendinin veya mimardır basit.
Hepsini satıp gidiyor mesela.
Hayır, satmak değil yani mesela onu organize bile etmeye zorlanabilir. Kişiler çok bencil, yani ego ön planda. Biliyorsunuz Sigmund Freud'un çok güzel bir resmi var, buzdağı modeli. İşte buzun yarısı aynen altındadır.
Altın.
İnsanın aslında bastırılmış yani egosu, asıl karakteri o bastırdığı duygulardır.
Evet.
Onu da kim, hangi yönüme beynimizin bastırıyor derseniz ön loblar ve yan şakaklar aslında. Bu hastalık da tam da bu ön lob ve yan şakakları ele aldığı için
Kişi bir anda kendini fazla önemseyip kendini hayatının merkezine mi koyuyor?
aynen, kesinlikle. Aynen, yani şöyle bir şey, bir de çok argo kelimeler.
Karakter değişiyor.
Yani çok beyefendi birisidir, çok naif, çok cici bir beyefendidir ama birden böyle bakarsınız aşırı derecede aynen küfürlü.
Küfür, kıyamet. Küfür.
Hanımı şurada ölüyordur yani hiç umurunda bile değil.
Umru olma.
Aman bana olmadı ki. Böyle bir tavırlar var o insanlarda.
Aa, hiç böyle bir şey
Evet.
Bu tür hangisi?
duymamıştım.
Mesela geçmişe dönük
Bu hayır, bu geçmişe dönük dediğim gibi şu an aktüel.
hatırladıkları.
Ama hastalık ilerledikçe kesinlikle tabii eskiye yönelik oluyor ama tabii erken yaşta.
Bir anda arıyorlar seni. İşte 5 sene önceki bir olayı sanki o gün yaşıyor gibi anlatıyor mesela.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Benim bir
Ya 5 sene bırakın
O
arkadaşım öyle oldu.
o Alzheimer'da.
Alzheimer'da.
Alzheimer.
Aynen, örneğin mesela diyelim 5 sene çok iyi yine. Yani bazı hastalar işte ta 20 yaşında mesela atıyorum hanımefendi 80 yaşındaysa ta 20'li 30'lu yaşlara geliyor veya daha da küçük.
Kendi oğlunu eşi zanneden, babası zanneden, değil mi?
İnanılmaz. Aynen öyle.
Yani
Evet.
Aynen, aynen.
benzerlikler de olduğu için.
Aynen öyle benzerlik veya bir ses tonu, bir hareketi, bir kokusu, bir tavrı onu ta X bir insanı hatırlatabilir.
Peki demans ve demans türlerinde geçen sohbet ettiğimizde de anlatmıştınız.
Evet.
Demans aslında bir çatı altında türleri var diye, işte Alzheimer'da gibi.
Çatı isim. Evet. Doğrudur.
Bunlar da tedavi edilebilir mi diyoruz, yoksa yavaşlatılabilir ya da kontrol edilebilir mi diyoruz?
Hı. Yani eğer ki her zaman tabii hekimlerimiz, tabii hepimiz şunu tavsiye ediyoruz. Yani böyle bir şeylerin farkına vardığınız erken teşhis çok önemli. Tüm hastalıklarda aslında olduğu gibi. Eğer ki erken teşhis olursa kesinlikle yavaşlatılabilir ama maalesef ki henüz bir tedavisi yok.
Yok.
Yani şöyle hani iyileştirecek bir tedavisi yok. İlaca ek olarak aslında ilaçsız terapiler olabilir. İşte bu da logopedi, yani konuşma terapisi, fizyoterapi gibi, psikoterapi az önce konuşmuştuk. Bunları eğer alırsak bilişsel terapiler gibi hastalık, şimdi şöyle bir şey, Alzheimer demansı 3 evreden oluşuyor. Burada önemli olan aslında bu birinci evrede diyelim, bu evreyi uzatabilmeniz. Eğer bunu uzatabilirseniz kişi gerçekten çok kaliteli ve kendi başına da yaşayabilir.
Peki gençlikte hiçbir hastalığınız yok. Mesela hangi vitaminler çok önemlidir vücudumuz ve beynimiz için?
Hı hı.
Bu tarz takviyelerle ya da önlemlerle biraz daha.
Tabii. Evet. Yani aslında güzel bir soru. Ben her zaman burada takviye kesinlikle olması lazım ama bir hekime bence en azından bir kan testi yaptırıp hangi...
Sözünüzü kestim, ailemizde de varsa değil mi?
Evet. Aynen. Tabii o zaten yani hangi eğer ki hangi vitamin aslında eksik onu eğer takviye ederseniz çok iyi. Onun yanı sıra işte şu an çok popüler olan B12, omega 3 gibi, işte ginkgo biloba gibi böyle bu tarz takviyeler de yaparak aslında
Evet.
Güzel.
beyninizi biraz daha destekleyebilirsiniz diyebilirim.
Destekleyebilirsiniz. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle. Ben teşekkür ederim Özge Hanımcığım.
İyi ki geldiniz. Yine her zaman gibi çok keyifli bir
Çok sağ olun.
Çok teşekkür
sohbetti.
Teşekkür ederim.
ediyoruz.
Teşekkürler Emsal.